Oturdum o koltuğa. Gene bütün enerjimi emildi bir danstan. Anladın mı? Ediyorsun İlayda ne? Bana burada şimdi şey yapma. Açılsın görüntü görelim.
Görkem, ben şöyle bir karar aldım.
Hı.
Ben artık hiçbir şekilde dans etmeyeceğim. Her gün eşofman giyip geleceğim. Makyaj yapmayacağım, saç yapmayacağım. Çünkü benim boğazıma diziliyor. Benim her hevesli geldiğim gün benim hevesim kursağımda kalınıyor. Tamam mı?
Aynı şekilde benim de. Bak şimdi gene konuyu çevirdi.
Sen benim...
Hani ben rahatsız olduğum şeyleri dile getiriyorum.
Tamam.
Gene trip ben yiyorum.
Bak şimdi bak şöyle diyeceğim, şöyle diyeceğim yine olmayacak.
Gene hatalı ben oluyorum. De.
Bak yine olmuyor. Dans etmiyorum. Her gün eşofmanla geliyorum. Hiç kimseyle de muhatap olmuyorum. Böyle süs çiçeği gibi gelirim burada otururum. Akşam evime giderim. Tamam. Bu kadar.
İlla bir kıyafetli bir şey olacak değil mi? İlla.
Şuralardan düzeltilebiliyor. İpi gevşemiştir.
Ben bu durumları işte yastık koydur, orayı düzel. Bak hala mesela orayı düzelttir. Dans, sabah dansı izle gene ben iç içe kudur. İşte geliyor yok soru sor filan.
Şimdi Görkem, ben dolabımı tekrar baştan dizdiğim için
Tam sadece buna mı takıldın? Dans bak 3 tane konu var. Gitmişsin yeni gelen adayı sormuşsun.
anlattım, açıklamamı yaptım.
Tamam beni memnun etmedi. Anladın mı? Sen hayırdır ki soru soruyorsun. Hani ben yeni gelen aday elini bile sıkmayıp böyle hayır böyle yapıp hiç konuşmadım bile.
Hayatım konuş.
Tamam ben konuşmadım, soru bile sormadım. O bitti sabahki dansların. Anladın mı? Daha geçen uyardım. Aradan bir gün geçti, bir gün dayanabildin. O da geçti. Kıyafetin şey gösterdin diyorsun, gösterdin ama böyle oturunca ya da şuraları falan açılınca gene hoş değil. Anladın mı? 2, 3, 4 kaç hangisini sayayım? Bir günde 3 tane. Ben de çok rahatsızım aynı şeyleri konuşmaktan. Rahatsızım.
Daha dün ne konuştum?
Ben böyle hani tepkilerimi gerçekten seni düşünerek az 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 veriyorum ya. Anladın mı? Sonradan sen hani her yaptığın hatadan sonra böyle tatlı şirinlikler yapıyorsun. Ama bir yere kadar kapanıyor. Tekrar kapanıyor. Tekrar. Hayır benim açımdan bakar mısın? Yeni gelen bir aday gelmiş. Diyorum ki atıyorum Ayşe.
Şimdi
Ayşe'cim kendini tanıtır mısın? Hı?
öyle demedim ben.
Tamam mesela ben kendi...
Olkaycığım kendini tanıtır mısın demedim.
Tamam mesela diyorum Ayşe kendini tanıtır mısın? Ayşe kim için geldin? Ayşe kaç yaşındasın? Ayşe şöyle şöyle.
Hayatım bu soruları sormadım. Bir iki soru sormak zorunda kaldım.
Tamam mesela
Çocuk geldi, bir program çekiyoruz ya burada.
onu da tam
Ben de bir yarışmacıyım ya. Çocuk geldi, hiç kimse konuşmuyor.
<laughs>
Böyle oturuyor. Ben de dedim ki kızlar soru sorun adama.
o zaman sen sunucu olsaydın aşkım. Ben sorsaydım. Onu da geçtim o danslar falan. Ha? Sadece böyle böyle yaptım. Aşkım sadece böyle böyle yapsam ben görmüyor muyum? Kör müyüm ben?
Görkem bak. Tamam artık dans etmeyeceğim. Kimseyle muhatap olmayacağım ve hiçbir şey de giymeyeceğim. Sen de gelip bana niye suratın asık, niye mutsuzsun, niye modun yok demeyeceksin. Tamam. Anlaştık, tamam. Anlaştıysak sorun yok.
Yok düzgün bile anlaşamıyoruz ki zaten.
Baksana her tarafını hep düzeltmekle uğraşıyorum ben.
Ya niye düzeltmekle uğraşayım? Şurada ipi var. İpi, ipi, ipi sıkıyorsun kapanıyor burası.
O, atıyorum o.
Gevşemiş.
Yastık koyuyoruz, şey yapıyoruz. Bilmiyorum ben. Anlamıyorum gerçekten artık. Sen de beni anlamıyorsun. Şurada ne kadar zaman kalmış? Az bir zaman kalmış. Anladın mı?
Sonu gelmeyecek bunların galiba.
Galiba. Neden acaba?
Sonu gelmeyecek.
Bir gün çünkü dayanabiliyorsun dediklerime. Bir gün.
Senin bu arada sinir sistemin iyi değil.
Hep bunu yapıyorsun. Hep. Ben hatalarını söylüyorum.
E tamam diyorum kardeşim, tamam diyorum.
Dikkat etmene gereken şeyleri söylüyorum.
Diyorum ki bir daha diyorum yapmayacağım dans.
Cevabına bak.
Kimseyle konuşmayacağım. Makyaj bile yapmayacağım. Hiçbir şey yapmayacağım. Öyle geleceğim. Böyle oturacağım.
Tamam şimdi sen bunu ajitasyona çeviriyorsun.
Gideceğim. Ajitasyon.
Tamam mı? Yani ben sana böyle mi diyorum?
Benim erkek arkadaşım diyor bunu ya. Millet tabii der yani. Benim erkek arkadaşım diyor sen ajitasyon yapıyorsun.
Hayır böyle değil. Senin demek ben sana bunu mu diyorum İlayda'cığım ha? Aşkım ben sana bunu mu diyorum? Hiç kimseyle şey yapma, ha, otur, hiç giyme. Bunu mu diyorum ben sana? Bunu mu anladın yani gerçekten?
Ya tamam.
Ha?
Tamam, dansıma dikkat edeceğim. Dans etmeyeceğim. Hiç bitti benim için. Kısmetse olur evinde benim için dans bitti. Tamam mı?
Bir gün mü? Lütfen hatalı olup bana böyle trip atıp bana sinirlenme. Anladın?